Soner Yalçın'dan bir yazıyı okuyacağım. Oku yorum kısmında olacağız. Bizim daha önceden de işlediğimiz Tanrı ile ilgili bir bakış. Tanrı demek günah diyenler var. O olmaz, Tanrı denmez diyenler var. Tanrı Hristiyanların tanrısıymış gibi, <laughs> dinsizlerin tanrısıymış gibi anlatanlar var. Tanrı ilah demek. Peki Tanrı ilah demek de biz Türkçe söylemiyoruz mesela. Diyor ki İslamcı olduğunu söyleyen, dindar değil dinci olduğunu söyleyen kesim Tanrı diyemezsin diyor. Tamam kardeşim. Türkçe Tanrı demeyelim. Tamam, Kur'an Arapça. Ona da tamam. Soner Yalçın tespitte bulunmuş. Bunları biz biliyorduk. Ama onun yazısı olduğu için ismini anmadan geçemeyeceğim. Demiş. Evet, bu bildiğimiz şeyleri tekrarlıyor. Namaz Arapça değil Farsça demiş. Evet. Oruç Arapça değil Farsça demiş. Evet. Abdest Arapça değil Farsça demiş. Evet. Peygamber Arapça değil Farsça demiş. Evet, doğru. Müslüman Arapça değil Farsça demiş. Doğru. Huda Farsça, Rabbena Farsça, Sahabe Farsça, Mevla Farsça, Hoca Farsça, Molla Farsça, Derviş Farsça, Pir Farsça, Dergah Farsça, Çile Farsça, Türbe-türbedar Farsça, Ney Farsça, Niyaz Farsça, Günah günahkar Farsça, Kâfir Farsça, Şakirt Farsça, Külah Farsça, Postnişin Farsça, Keramet Farsça, Tespih Farsça, Kehribar Farsça, Lüle Farsça, Çarşaf Farsça, Tülbent Farsça, Kaftan Farsça, Tekke Farsça, Muska Farsça, Kalender Farsça, Münzevi Farsça, Hurma, Ebru, Güllaç, Destur, Mevlid, Raiha, Kerime, Sancak, Cihan, Destan, Kervan, Hattat, Aşk, Meşk Farsça ya. Ya bırak abdest aldığın şadırvan Farsça. Arapça değil. Bak bunları hep İslam'da kullanıyoruz. Bugün İslam'ı yaşarken, anlatırken kullandığımız sözcüklerin çoğu Arapça değil Farsça. Evet, biz bunu biliyorduk ama Soner Yalçın paylaşmış, biz de ondan alıntı yapıyoruz. Evet öyle. Rab diyoruz ya, Ya Rab, Ya Rab. İbranice kardeşim. Ya Rab bize yardımcı ol dediğinizde İbranice'den sesin çıkmıyor. Türkçe Tanrı dersen olmuyor değil mi? Olmuyor. Soner Yalçın böyle özetlemiş. Sosyal medyada bir tane Müslüman olan bir arkadaş, biz Müslüman değiliz, demiş ki Müslüman bir kişi benim Tanrım Allah'tır ve ben ona ibadet ederim derse bu cümledeki Tanrı kelimesi kullanılsa bir sorun yoktur. Yani Allah olmadan Tanrı'yı yapamıyoruz. Ya da Allah'tan başka Tanrı yoktur da der ve yine sorun yoktur der. Tamam. Herkes onun Müslüman olduğunu anlar. Ama ben Tanrı'ya inanırım derse o kişiye hangi dine mensupsun diye sorulur.
Çünkü başka din mensuplarının Tanrı edindikleri farklı şeyler vardır. Tanrı kelimesi ilah demektir. Arapçada ama birini söylüyor. Diyor ki Soner Yalçın gibiler Müslümanların o kelimenin Allah yerine kullanılmayacağını söylediklerini bilir ama bildikleri halde konuyu çarpıtırlar. Arkadaşlar, Müslüman yani ilah olan şeye Tanrı derse, yani ilah derse, Türkçe ilah anlamına gelen Müslüman derse, Tanrım derse, Hristiyan tanrısı mı oluyor? Şaman tanrısı mı oluyor? İslam'a göre tanrılar ayrı mı? Yani Tanrı ayrı, işte Hristiyanın diyelim ki şaman Allah'ım demeye başlarsa biz dinsiz mi oluyoruz? Yani Arabistan'a gitse Tanrı demeyecektir şaman. Allah diyecektir. O zaman öyle mi oluyor? Hristiyanlar diyelim ki Arapça Allah'ı kullansa Hristiyan Allah'ı mı oluyor? Ya da Hristiyanların Allah'ı ile bizim Allah'ımız, Yahudilerin Allah'ı farklı Allah. Tövbe aşağı. Müslüman Tanrı derse, Tanrım derse, evet, Allah, Arapça Allah adıyla doğmamış, doğrulmamış, tek olan ve bizim Yaradanımız anlamına geliyor. Boşuna zorlamaya gerek yok. Müslümanın Tanrım dediği yerde, Türkçe Tanrım dediği yerde, evet o anlaşılır. Eğer ben Tanrım diyorum, sen Müslüman değilsin diyorsan, senin İslamiyet'in orada. Bana İslam değilsin diyorsan, bu da benim İslamiyet'im. İster kabul et kardeşim, ister etme. Ben Tanrım diyorum. Allah kelimesini de kullanıyorum. Ama Tanrım demekten de imtina etmiyorum. Bu beni dinden çıkartıyorsa, buyur çıkart. Hepiniz kendi dininizi, kendi yaşantınızı, İslami yaşantınızı sorgulamayıp, ya karşı tarafta ne varsa yargılar olmuşsunuz. Hemşerim, sizin dininiz bambaşka bir din. Bu din eğer o dönemde Orta Asya'da gelseydi Arapça mı olacaktı? Veya Anadolu topraklarında özür dilerim, Orta Asya'da Türklerin, Türkmenlerin, Özbeklerin bölgesinde din inseydi, bir vekil, Allah vekili, bir peygamber çıksaydı, biz kabul ediyoruz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizdir. İtirazımız yok haşa. Ama olsaydı öyle mi olacaktı? Arapça mı olacaktı? Tanrı olacaktı. Yani İngiltere'de gelseydi God olacaktı. Bugün adamlar uçağın üzerine God yazıyorlar, sesin yok.
God ile ilgili, yani Allah'la, Tanrı ile ilgili bir şey söylediklerinde İngilizler, siz İngiltere'deki Müslümanlara yok ya diyemiyorsunuz. Ama Tanrı deyince diyorsunuz. Ya ne güzel iş ya. Benim inancıma göre kendi dilimi konuşabilirim. Kendi dilimde Tanrı benim ilahım, benim yaratanım anlamına geliyor. Ha sen kabul etmiyorsan, sen başka bir dindeysen, sen başka bir dünyadaysan eyvallah. Sen Arap kültürüne tabiysen eyvallah. Arap diline tabiysen eyvallah. O zaman Arapça konuş kardeşim. Ben Türkçe konuşuyorum. Türk doğdum, Türkçe biliyorum, Türkçe konuşuyorum. Arapça biliyor muyum? Evet biliyorum. Az biliyorum, konuşacak kadar biliyorum. Ama ben Arap değilim. Olmayacağım. Sen olabilirsin. Eğer bana Tanrı kelimesini söylediğim zaman dinsizliğe kadar götürebilecek, Allah'ın yerine kendini koyabilecek, şirk olabilecek yerdeysen sen olabilirsin. Fakat ben İslam'a inanıyorum. İnançlı biriyim. İnançlarımızı şekille sorgulamayın. Şekille sorgulayanlar, şekli İslam'ı yaşayanlar özüne giremiyorlar zaten. Neyse çok uzuyor. Ben Tanrı kelimesini söyleyen Müslüman Türk'üm. Eğer beni İslam'dan çıkartıyorsanız bu sizin hangi makamda olmakla ilgili gözünüz olduğunu anlarım. O gözü de öbür dünyada yaşarsınız. O gözünüz nereyse, nasıl bir şirkseniz siz, o şirkliği de yaşarsınız. Selamlar söylüyorum. Kalın sağlıcakla, sıhhat, afiyet diliyorum.